Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Brawl Stars oynuyoruz. Ama bugün elmas kapmaca. Hadi bakalım. Başlatıyorum. Başlattım. İnşallah yeneriz. Aa, ne güzel harita. Düşük kupa mı? He, vermeyecek. Eksi kupa vermeyecek. Ne kadar eksi kupa alırsan o kadar kupa verecek. Tamam, ben bunu seviyorum işte. Eksi kupa almıyorum. Ah, Crow. Arkadaşlarım, teşekkür ederim beni koruduğunuz için. Ah, beni korumamışsın. Aa, biri öldü. Ha, Crow'u öldürdün. Öldürüyorum. Ah, öldüremiyorum. Git. Öldürdüm. Yo, ben öldürmüşüm. Ama ben öldüreceğim. Ah, 50 canlı öyle dolaşırsam tabii tek yerim. Allah'ım. İnşallah biz yeneriz. Biz yenmezsek ağlarım. <laughs> Biz yenmiyoruz. Ağlıyorum. Ha, biz yeniyoruz diyeceğim de. Ha, sıfır suyum var. Ha, ne güzel. Colette'nin gücü adına. Daha yanına gitmeden öldürdü ve. Haksız. Aa, öldür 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 öldür. Yenildik. Eminim yenildik. Eminim yenildik ha. Bye bye dünya. Öl öl. Oh, kro kro öldürdüm be. Evet. Hadi sen de öldürebilirsin onu be. Hadi be. Hadi öldürebilirsin. Hadi. Aa, aa, Allah'ım. Aa, ben de öldürdüm. Aa, ben öldüm. Ya. Of ya. Neyse. Aa, artı 3 var tabii ki de. Hadi bakalım, bir tur daha oynuyoruz arkadaşlar. Bu son tur ama daha oynamayacağız. İnşallah bu sefer son. Aa, nublar. İlk kupa. Aa. Git git git. Döverim ha. Ah, bomba attı. Aa, git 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 git. Rico Rico Rico. Bittin sen Rico. Ah. Korkmuyorum, ne yaparsın? Kafanı mı atarsın? Harbi attı. Ama kafasını yedim. <laughs> Tadı da güzeldi. Aferin be Poco. Bana can verdin. Aferin. Aa, adamın adı merhaba. O da Türk. Türkleri. Neyse. Hadi hadi. Hatice Sultan. Aa, öldürdüler. Atak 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 yapın. Atak atak. Öldüm öldüm öldürün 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 öldürün. Kaybediyoruz adamlar. Hepsinin yüzünden Hatice atamını. Hadi öldürebilirsin be. Öldüremedi be. Gittin sen. Orada Rico var. Rico, Rico, Rico. Hem. Oo, bittik biz. Yine yenildik. Eminim yine yenildik. %100 yine yenildik. Allah'ım, kendime hiç güvenmiyorum. Ne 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 Allah. Allah'ım ya Rabbim, bu ne ya? Of, pes ettim şimdiden. Öl Tonk. Yere düşsün kitabına. Kitabına asık asık asık. Evet, bugünlük bu kadar. Hepinize bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.